Merhaba arkadaşlar, tekrar bir videoyla karşınızdayım. Bu sefer Brawl Stars kartlarımı göstereceğim. Gümüş Daryl üç yüz otuz beşinci özel kart. Spike bu Brawl Stars orijinal süper seri Joker'i. Tekrardan gümüş Daryl. Rosa ve D J Frank. Gümüş bu Altın Bull ve Altın Bull. Altın Fırça Çapkalı Mortis. mister P orijinal süper seri. Yılbaşı Partisi Frank. Bull. El Primo. Tekrardan Altın Mortis. Barbar Kralı Bull. Mağara Adamı Frank. sekiz bit. Aksaç Barley. Tavşan Penny ve Şekerli Sandy. Arkadaşlar yani bu kadar da video. Görüşürüz.